Every visit leaves a trace. Leave the technical problems to me.
Alo Discord'a gel, Disco'ya Disco'ya. Ma Disco'daymış zaten.
Beni duyuyorsan Fiskort'a gel, Fiskort'a.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Ses niye iki yerden geliyor?
Ne yaparsın be ya?
Ne yapayım be ya da sen şeyden de kapatsana oyundan.
Dur şuradan sesimi bir kısayım.
Oyunda da açık.
Hey?
Ha şimdi oldu. Ne yaptın abi?
O şeyi bana devretsene bir haritayı. Valla ne yapayım, oyun oynuyorum, sen ne yaptın?
Harika. Ne yapayım valla? Ben de oyun oynuyorum.
Nasıl?
Diyeceğim de ben dünden beridir ekran kartıyla kafayı bozdum ya.
Hey?
Ekran kartı kafayı yedim.
Oğlum şey var ya la, güncelleme işte o bok etti la. Nvidia da öyle lan.
Abi şu an bilgisayarda kaç tane hata var biliyor musun?
Kaç tane?
yirmi tane hata var.
Senin o zaman iyi bir format atman lazım.
Hı hı. Ekran kartını güncellenmediği için yapıyor.
Hmm.
Format atsam da aynı muameleye yapacak. Hiç gerek yok.
Oğlum bir bak, bir nokta bir kaçtı lan? En iyi A M D şu, şu an o şeyde çalışıyormuş.
Vallahi bilmiyorum ki. Dün bana da oyun satın aldırdın. Şimdi oyuna giremiyorum.
Hangi oyunu aldırdın?
Sen Guard var ya.
He?
Guard var ya. Galaxy Onu aldım ya dün.
He? Pingart'ı.
Ne?
Ciddi misin?
Ne?
Oğlum ver ben bir, bir hikayesini bitiririm sonra sen ne yaparsan yap lan.
Sıkıntı yok abi. Sonra şey yayından sonra vereyim.
Ver ver.
Ama şeye giremiyorum. Girişi yapamıyorum.
Nereden aldın? Şeyden mi?
Steam'den.
Hmm. Sen ver, ben sabaha kadar oyunu bitiririm biliyorsun yani.
He.
E, dün yoktun.
Dün işte bunlarla uğraştım ya.
Hmm.
Benim ikinci ekran gene gitti. Gelmedi bir türlü.
Bir de çok uğraşıyorsun oğlum ya.
Yok abi, hiçbir şey yapmadım ben. O güncellemeden sonra bok oldu, ondan sonra dün komple gitti.
Hmm.
Dün hele hiç açamadım. Sabah uğraştım. C H P T'ye sordum.
Hmm. Yayın açık mı?
Dört geldi.
Hmm.
Ya sinirlerim bozuldu ya.
Normaldir. Bebito bir kahve yapsana sana zahmet ya. Kahve içelim.
Şimdi bir ara oralet istedim ama gelmedi.
Kendimize gelelim. Ya bir bir şu şeyi oynayacağız. Eline bir normal bir silah al.
Ney?
Bir silah al, normal silah al da bir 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 kuşatma var ya, onu bir kere daha oynayayım, ondan sonra bitiyor.
Kuşatma ne lan?
Küçük harita ya.
Küçük haritayı mı?
Hı hı. Silah şeyde alırsın lan.
Ha.
Neydi?
Alırım, sen hazır ol. He?
Oğlum acayip hile var lan. Anasını satayım, on beş kişi zor vurdum lan.
Zor vurursun. Hile çok zaten, saati de geliyor yavaş yavaş.
Hmm. Ama dün bir oyun çıkarttık, çok iyiydi lan. Dört ekiple oynadık.
Nerede şey mi? Black Ops şey mi? Geçtiniz mi o şeyler?
Yok lan burayı lan.
Baksana oyun artık azalmış insanlar.
Yok bu şey haritaya iki kişi olduk ya ondan.
Hmm.
Demin giriyordum da şu an iki kişiyiz ya, giremiyoruz. Geç keskinle de oynarsın lan.
Wise choice.
Uzakta dur vur anasını satayım.
O da olur.
Keskinler var. Şşt, yine başladın ha.
Ben o ola bunu niye seçtim ha?
Mikrofon açık. Sessiz ol.
I'm no Cupid.
Aa, yanlışı seçtim ya.
Bir şey olmaz lan. Zaten son oyun lan. Bir daha bunu oynamayız. üç yaptım. iki yaptım. beştir bunu oynuyorum. beş beş eldir. Sessiz olun dedim. Hep.
Burada da A V M varmış lan. Küçük harita değil ki bu, bildiğimiz bizim harita.
Capture each sector and the enemy will have no place to hide. Allied troops launching an assault on Objective Alpha two.